Merhaba çok sevgili YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eren, Deniz ve ben Project Playtime'a bakıyoruz.
Görüş.
Eldivenlerle oynamak zevkli geldi değil mi?
Bunun gerçeği yapılmalı.
<laughs> Bence de. Yeşil olan Eren sen misin?
Evet.
Öbür taraftaki benim.
Ben farklıyım. Ben hepinizden farklıyım. <laughs> Ama siz de renginizi değiştirseydiniz de bilseydik. Hah, Kvote geldi.
Yani
Kvote geldi. Kvote.
aslanım benim.
Ha bak Kvote bak nasıl zıplıyor orada bak. Aa kostümü var. Oha hem de ileri seviye bir kostüm var. Çok oynamış bu çocuk bunu atalım.
Çok oyuncu çocuk mu?
Çok oynamış.
Oo ben iyi aldım burada. Şerefsiz ya. Ben şunları bir yükselteyim ya.
Ah be abi eski alışkanlıklar.
Hazırsanız başlayalım.
Verdim ben ready'yi. De.
Ben de
Kvote de verirse başlarız. Ha hey Damla mavi olmuş.
Selam mı veriyor bize? Bize selam verelim.
Ama zaten emotlar yok mu? Yok. <laughs> Okey. Abi,
Eldivenlerim güzel mi? Ellerim.
evet, emotlar var mı şimdi? Bu ne? O ne? Rengarenk. Nice. Sevdim. Ah!
Ay pembe varmış. Pembe.
Memo İlter 39.
Ne?
Memo İlter 39. Şimdi Kvote'yi bekliyoruz.
O ses ne ya? Piu diye ses gelip duruyor.
Evet ben de gördüm. Şeyden muhtemelen. Bir tane şey var. Oyunun pesinde.
Ya başlıyoruz.
Aa hey ben şeyim. Aa deniz yaratık oldu.
Neyse. Haydi. <laughs>
Aa hiç, hiç hoş olmadı ya. Çocuk şimdi çok zorlanacak.
Bak. Ne yapacağız hiçbir fikrim yok yani.
Abi bilmiyorum bir şeyler olacak sıkacak o.
Ben seni... Sen neredesin? <laughs> Şuradasın.
Ne değişik şey varmış, hadi kitap alalım. Oradan buraya gelemez, buradan buraya.
Aman Allah'ım çok zor.
Aa, arkasında Memo'nun. <gasps>
Aa, <laughs> oldu mu?
Memo!
Oldu. Olmuş. Olmadı sandım ben.
Gel lan buraya. Memo, Memo taşak geçme benimle. Memo gel buraya.
<laughs>
Ha, kafanı böyle kırarım. Nereye götüreceğim şimdi ben bunu?
Ay.
Harita üstünde açıklıklar olması lazım abi götürebileceğin buralara.
Ya da bunu top gibi size fırlatamıyor muyum?
Aa,
Aa.
çok hızlı. Aa. Ay, bitirdim.
Aa, Space çekiyormuş böyle kendisine.
<laughs> Deniz beni kal. Git. Gelme.
Ama gel buraya.
Aa,
Beni kovalıyormuş. Pis.
sevgilimi rahat bırak şerefsiz.
Ben seni,
Ama ben saklandım sonra. Saklanamamışım.
ben seni ittim benim bu arada.
Bir korktum.
Yürü şimdi. Yusuf sırada sen varsın.
Beni hemen kurtarın please.
Yok be oğlum, benim ne zararımı gördün.
Yapmam gerekiyor mu benim ya? Aha.
Beni biriniz kurtar...
Oo.
Heh, teşekkür ederim. Kim kurtardı beni?
Memuş kurtardı.
Ya thank you Memoş.
Tam, tam ben gelecektim ama o kurtardı önce.
Merhaba.
Hmm.
Ne yapıyor bu? Nereye gittim lan ben? Oğlum oyunun map'i
Ben bunda beceriksizim ya.
ya. Oyunun map'i çok gıcık ya.
Bilmiyorum abi, yaratık olan sensin. Sen hızlı olacaksın etrafta. Biz mi hızlı olacağız?
Acayip ses geliyor.
Ama Deniz de yani koşarken gerçekten koşuyor. Löm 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 diye.
Aa, kapıyı kapadı. Oha, hareketlere bak. Gel buraya
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hacı abi. Bir gel sen. Bir şey diyeceğim.
Ya yok be oğlum.
Ne oldu? Bozuldu mu ya?
Vallahi bak.
Aman.
Abi haritadaki cidden çok sinir ya.
Vallahi bak. Ya yok be oğlum.
Zıplamıyor bir de bu.
Sen beni biliyorsun ya. Vallahi bak öyle birisi değilim ben. Sen beni öldürme, ben de seni öldürmeyeyim.
Deniz <laughs> gerçekten ne koştun be.
Abi, abi bu Space'i çok sinir bozucu ama. Ya abi adam oyunu biliyor, bir yerlere giriyor, kapıyı kapatıyor. Çok sinir oldum şu an.
Oo.
Oynamayacağım bir daha.
Allah Allah, hemen olmaz abi.
Ay.
Dur biraz şey yap şöyle. Okey ya, rakibin bilmeyince daha iyiymiş oyun. Pardon.
Gel ama. Yani.
Oo, ben bunu şeyi çözemiyorum ya. Çok konuşamadım. Dur, çözemiyorum oğlum.
Yanlış yaptım.
Abi map'i bilmeme çok sıkıntı ya. Usta nereden çık buraya mesela şu an?
Geliyor geliyor, kaçın.
Sana gıcığım oğlum. Sen gel buraya. Sen gel.
Ama bu olacak gibi değil artık iyice.
Ya adam harbiden daşacak geçiyor <laughs> benimle ya. Ya oğlum. Abi zıplamıyor ki bu karakter.
Special'larını kullan.
Siz var ya iyi şey yaptınız ha. Şu an.
Tabii tabii. Oyun bildiğin bitti ya.
Merdiven nerede?
Kaç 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 kaç, topuk topuk topuk.
Ulan hep de bu benim karşıma çıkıyor ha.
Biri şeyi kurtarsın Kuati'yi.
Abim bu okey değil yalnız ha. Sen çocuğun önüne kamp kurdun, bekliyorsun orada. Bu olur mu öyle?
Kamp mı kurdum?
Evet.
Sen misin lan bu?
Çocuğun önüne kamp kurdun, bekliyorsun orada. O okey mi öyle? Aa okey. Hey.
Karışma.
Rap. Ay, yalnız bu okey değil ha.
Lan önüne ne? Adamı daha yeni kurmuşum. Nereye gitmiş olabilirim 2 saniyede?
Bilmiyorum. Bu okey değil. Oturdun önüne kamp yapıyorsun.
Karışma.
Ayıp lan.
Damla bunun yanına gelir hemen. Ben burada durayım.
Ayıp lan.
Damla.
Gelme. <laughs> Gelme.
Oha. Ya, yani içinden geçtim. Aha. Gel buraya.
Ne oldu?
Sen sürünebiliyor musun ölünce? Birisi daha yakınımda yürüyor.
Help <laughs> öleceğim artık. Tansiyonum düştü döne döne.
Ben geldim, dur yardım ederim sana.
<laughs>
Değil mi?
Geldim deyince kurtarmaya geldi sandım. O da ölmüş.
<laughs> Bir de üstüme kendi kendimi.
Neyse ben kaçar.
Beni de biri kurtarsa ben öleceğim.
Ben kaçar, kendine iyi bak. Hoşça kal. Ya ben kurtarma yerlerini bulamadım.
Abi zıplamıyor bu karakter. Çok sıkıntı.
Abi bu karakterin
Oha, zibilyon tane geldi. Öleceğim.
olayı zıplamak değil ki.
Öleceğim. Öleceğim. Biri help. Help.
Dayan dayan geliyorum.
Help. Hah.
Dayan geldim dayan.
<laughs>
Hah.
Ay.
Demek geldi. Ben de geleyim.
Gene Memo kurtardı beni.
Ya ama bu kadar saçma bir şey olmaz. Adamın içinden geçtim yani. Yusuf gel buraya.
Ben kaçalı çok oldu.
Öyle mi? Öyle miymiş?
Şerefsiz. Şerefsiz.
Hadi bakayım başında bekliyorum. O oyunu da kaybedeceğim.
<laughs>
Hadi bakayım.
Ayıp lan.
Kaplanmaz ama ayıp yani.
Şerefsizlik değil mi kardeşim?
Evet. <laughs> Öyle işte onu diyoruz.
Neyse ki şerefsizim. Aha. Gel lan buraya sen de. Sana çok pis kılım oğlum, gel buraya.
Benden ne işin var oğlum?
Gel buraya.
Aa, aa, bir şey oluyor.
Ha, kurtarıldın.
Bizi kurtarıyorlar.
Hı.
Ben geliyordum ama gelemedim.
Evet, sarılar zaten buraya yakın. Sevmiyorum.
Bu ne?
Aha.
Kaç.
Abi zıplamıyor şey çok sıkıntı ya.
Evet abi. Şimdiye kadar anlamış olabilirsin.
İnanılmaz.
O karakterin zıplaması yok.
Evet, inanılmaz bozuyor. Tamam, ellerini uzatıyor, oraya buraya şey yapıyor da.
Tabii
Ne her yere takılıyor sürekli.
tabii.
Niye demiyorsun onu seçme diye? Bak bu da
Ben senin neyi seçtiğini ne bileyim o.
olsun kaç demen lazım. Ayıp ya.
Ben senin nerede neyi seçtiğini ne bileyim o.
Süresi var mı bu oyunun yoksa bitirene kadar
Yani işte şu an en üstte yazıyor ortada 4 dakika var bitmesine. Ama biz şu an bitirdik zaten. Yani
var burada da.
kaçıyoruz şu an.
Ben nereye gidiyorum?
Şey giremedi bir. O niye girmedi? Gel. <laughs> Hah, gel.
Girmedi mi girmiyor mu? Girmedi galiba bilerek. Çok havalı bir oyuncu.
Gerçek yapıyor.
<laughs> Evet.
Tam olarak. Evet, bu da böyle bir oyundu arkadaşlar. 12 dakika sürmüş. Kvota'ya bak. Çocuk tek başına yarı oyunu bitirmiş. 10 tane puzzle bitirmiş. 2 kişiyi kurtarmış. O Deniz hiç fena değil ha. 13 kişiyi öldürmüşüm valla.
Ya daha fazla öldürürdüm de kaç kere yani
Aa, zıplama değil mi? Aynen.
zıplamadan hem
Ya ne ağladın be.
sen dur.
<laughs>
Sen dur. Bir daha ben şey olayım da görüşelim o zaman.
Yalnız buna ayıp derler.
Damla gene iki tane verdi. Ne bu o zaman en fazla
Evet. Yine senden iki tane var. Ama bu sefer renkli de değil.
Hiç bilmiyorum.
Renksiz sen.
Ben de aynı.
Nasıl ya? Ben de sarı.
Bende de sarı.
Ay ama damla mavi.
Aa, Nereden bileyim?
Abi kime karşı oynadığını bilmiyor musun sen? Bizim üstümüzde isim yazıyor muydu? Yazmıyor.
Yazıyor. Yakınına gelince çıkıyor.
Yazıyor mu? Allah kahretsin.
Yo, ben senin renginden tanıyordum ya sizi.
Ne düşünüyorsunuz peki oyun hakkında?
Yani bilmiyorum, ben şey olduğum için beğenmedim. Ama dediğim gibi şey bilmediğim için bir de karakterden dolayı zıplayamadım falan ya, o çok sinirimi bozdu.
Bu arada şey değil, zıplayamama sanırım hiçbir karakter zıplayamıyor.
<laughs>
Yo bak zıplayabiliyorsun. Adamlar zıplayıp kaçıyordu işte, ben şey yapamıyordum.
Yok zaten katil karakterle yaratıklar zıplayamıyor galiba.
Yani şey, insanlar zıplayabiliyor. Şeyler, yaratıklar zıplayamıyor.
Aynen.
Yani well, zaten hiçbir zaman öyle çok bayıldığım tarzda bir oyun olmamıştı çıktığından beri. Yani bedavadır. Bir iki kere oynarsın. Okey dersin, bu da böyle bir oyun. Kötü mü?
Aynen.
Değil. İyi mi? Değil.
<laughs>
Vasat bir oyun.
Neyse bir el daha oynayalım sonra Ghost Exile'a geçeriz. O daha güzel. Daha eğlenceli.
Yes be, Ghost be, Exile be.
En azından onda sen ağlamıyorsun çok fazla.
Sana diyor Deniz.
Hele hele. Oğlum başlasana. Hazır versene. Bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor? Aa, T'ye basınca dışarıdan görünüyormuşuz lan.
A'ya basınca T'den mi gözüküyormuşuz?
Rolüyor mu bu?
Yok, T'ye basınca dışarıdan gözüküyormuş.
Şaka yapıyorum.
Aa, ben neye bastım az önce?
Yaratıkken de dışarıdan görebiliyor muyuz acaba?
Aa, R'ye basınca takla atıyor. Nereden yazıyorsun? Ya ben bunu atamıyorum ya.
Enter'a basınca ve atabiliyorsun muhtemelen. ESC'deki menüde olmalı muhtemelen.
Ha, biri daha geldi.
Ha yoksunuz. Yok, şuna şeyle alakalı bir seçenek yok.
Altta bir menü falan yok mu? Ne bileyim oğlum, yönetici sensin. Birisi atabiliyorsa o muhtemelen sensindir.
T'ye basınca devam et. Ayarlar, challenge, odadan ayrıl.
Ne şey atacak mısınız kuoteyi?
Evet.
Ya şey yapmıyor ki.
Ha, başla, hadi başlasın. Oh vallahi oyunu oynamayı özlemişiz ya.
Bir de şimdi Popix'i bekliyoruz.
Şimdi bir de Popix'i bekliyoruz. Hadi Popix. Hadi. Hadi Popix. Hadi. Aa bak hemen toksiklemeye başladı Deniz.
Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Ya 3 oynamamızın ikisinde de ben yaratık olmayayım ama ya.
En sevdiğim kardeşim. Canım benim.
Neyse ben yaratık olmak istemiyordum zaten.
Ben pembeyim. Beni biliyorsun.
Hayır, ben de yaratık olmak istemiyordum. Bir de 7 tane oyuncu var etrafta. Üf, ben hayatta kazanamam bunu ya.
Huggy wuggy misin sen?
Dolaplara giriliyormuş ha adamla haberin olsun.
Yo,
He?
Dolaplara giriliyormuş.
yo. Bana mı dedi? Sana dedi galiba.
Oo
Nasıl giriliyor?
Yakın diye çıkıyor.
He?
Yakınına gelince E diye çıkıyor.
Bende hiç bir dolapta çıkmadı ya.
Kovalama kardeşim. Canım benim.
Yok be oğlum, ben yabancı mıyım be? Ha?
Şerefsiz.
Ben yabancı mıyım ha? Ben yabancı mıyım be oğlum?
Taktı kafayı bana vallahi.
Ben yabancı mıyım be oğlum? Ayıp ediyorsun ha iyice. Ben öyle birisi miyim ya?
Hold tutuyorum. Ne yapmam gerekiyor da?
Evet.
O ne kadar çok yer varmış.
Heh, tamam.
Aa biri çıkarıyor.
Hoş geldin.
Aa hoş geldin.
Uzaylılar hoş geldin.
Bak damla. Dolabın içindeyim şu an.
Deniz gel beraber gezelim.
Sak bakayım. Şeyler gözükmüyor mu?
Neyler?
Bulmacalar.
Hayır, onları sen kendin buluyorsun.
Geliyor sandım bir an.
Oo, selamünaleyküm ya. Sen kimsin?
Deniz.
Efendim?
Deniz değilmiş. Deniz gibiydi. Üzdün beni Deniz. Üzdün beni.
Burada değil mi? Aa ben burada diye şey yaptım.
Deniz neredesin sen? Ben seni buluyorum sonra kaybediyorum. Hadi gel beraber takılalım gel.
<laughs>
Aa, kova burada. Bunu takip edelim.
Bak ya. Ya bu var ya.
Oha!
Oo, merhaba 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 merhaba.
Şeref,
Oo, merhaba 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 merhaba.
Tahmin ettim keşke.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş
şeref bu.
Ya resmen şu Quote'nin şerefsizliğine uğradım ya.
geldiniz. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Vallahi bak ya.
Ya bizim
Vallahi ben de nasıl özlemişim
Abi sen
önümüzde niye şey kapatıyorsun ki sen?
sizi. O öyle bir arkadaş. Ben de onu öyle sevdim. Oo, hoş geldin Kvote arkadaş.
işte o yüzden sevmişsindir.
Yok, bana da yaptı aynı şerefsizliği. <laughs>
Hadi ya.
Evet.
Evet evet.
Şu an
Ha, tamam ben gelmeyeyim diye kapatıyor da yani biraz hoş değil. Not etik.
Ha, ben şu diğer oyunda yaptı sandım.
Ha yok be. Ama sadece not etik yani.
Hani
yaptı.
hayır yani sana yapması etik.
Hayır, hiç de değil.
Biri beni de çekse keşke. Tek kaldım, Deniz gitti.
O seni kurtarınca ben hiç eğlenmiyorum.
Ha, sen farklı bir yerdeymişsin.
Merhaba Kvote. Merhaba merhaba merhaba.
Beni kimse kurtarmayacak mı?
Merhaba Kvote. <laughs>
Şu an hiç müsait değilim.
Ben öleceğim.
Aa,
Ben öleceğim.
Kvote de öldüğüne göre geriye bir tek Deniz kaldı.
Aha.
Aa, Kvote Alt F4 attı.
Aa.
Yuh, hayvan herif.
Popix falan vardı. Onlar ne oldu?
Hiçbir fikrim yok.
Yusuf arkamda değil mi şu an?
Hepsi 6-4-4 attı herhalde.
Evet.
Aman. Bu da böyle bir oyundur işte oldu. Artık.
Bizim attı
Öldü mü Deniz?
Öldüm.
Pro Gamer XXX.
Ne yapalım? Devam mı çıkalım mı?
Yani bilmiyorum, eğer canavar olmak istiyorum diyorsan sen canavar olana kadar deneyebiliriz.
Yok, ben canavar olmak istemiyorum. Canavarların biraz weird olduğunu gördüm.
Okey. O zaman benim için yetti gibi.
Deniz?
Vallahi bana da yetti gibi ya. Bence şeyden daha fazla zevk alırım.
Bir de çok şey olmuyor. Giriyorlar çıkıyorlar, giriyorlar çıkıyorlar böyle. Evet, çok sevgili YouTube, Project Playtime'da böyle bir oyunmuş. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı ve videolarımdan haberdar olmak için çana basmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.